Merhaba canım arkadaşlarım. Bu çantamı çok sormuştunuz. Şimdi şöyle kısaca bu çantamı e, ne kadar ip kullandım, işte hangi aksesuarları kullandım. Kısaca hemen onları anlatıp modeli göstermeye geçeceğim. Şimdi ben bu çantamda şöyle küçük bir e, süs aksesuar kullandım. Tuhafiyelerde bu tarz şeyleri bulabilirsiniz. iki buçuk santimlik şöyle burgu şeklinde yaylı halka kullandım. Neyse, bir de şöyle çok tatlı ve cici bir askı kullandım. Bunun haricinde şöyle bir etiket kullandım. İçine ben astar yaptım ve bir de mıknatısım var şöyle gördüğünüz gibi. Astarı şöyle göstereceğim kısaca. Astarsız da gayet rahat kullanılabilecek kalın bir çanta oluyor bu. Şimdi hızlıca modeli göstermeye başlayayım. Evet, öncelikle polyester makrome ipi kullanıyorum. iki milimlik diye aldım ben bu iplerimi. Fakat bu ipler iki milimden bir tık daha ince çıktı. Fakat bu çantam için söylersem bu biraz daha kalın bir ip çıkmıştı. İplerde maalesef böyle değişkenlikler olabiliyor. O yüzden tığ numarasını bazen veriyorum, bazen vermek istemiyorum. Çünkü gerçekten elinizin sıkılığından, tığınızın numarasından örüş çok fark edebiliyor. Ee, ben bu mavi dediğim gibi iki milimden daha kalındı. üç buçuk numaralı bir tığ kullanmıştım. Ama krem rengi dediğim gibi biraz daha ince çıktığı için şöyle üç numaralı bir tığ kullanacağım. Ben artık örmekten üstündeki yazılar silinmiş. Ne kadar ip kullandığımı sorarsanız bu mavi de tam beş yüz gram ip kullandım. Annem dur. Tığımı niye atıyorsun çocuğum? Bu çantamda beş yüz gram ip kullandım. Kalın olduğu için gramaja daha metraj olarak az ip sığmış oluyor çünkü. Bunda ortalama dört yüz dört yüz elli gram ip kullandım. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Öncelikle dediğim gibi polyester makrome ipi kullandığım için ucu şöyle çektiğinizde, hatta göstereyim, ben her videomda bunu gösteriyorum ama yeni gelen arkadaşlarım varsa diye. Bakın bu şekilde sökülüyor. O yüzden ben bunu şöyle uç kısmından hemen kesiyorum. Sökülmesin ördükten sonra diye ucunu şöyle birazcık yakıp bir iki tur çeviriyorum ve sabitliyorum. Şimdi bu ipim daha kalın olduğu için ona göre ilmek başlamıştım. Krem rengi olan ipim çok daha ince olduğu için ona göre ilmek başlayacağım. Mavi çantamı yaparken gövde kısmını otuz zincirle başlamıştım. Fakat dediğim gibi bu ip daha ince olduğu için otuz altı zincir ile başladım. Ben aslında parçalarımı ördüm ve bitirdim. Şimdi bu ikisi yan körüklerim.
Bu çantamın gövde kısmı. Şu şekilde uzun bir parça. En son beraber bunu dikeceğiz. Burayı da otuz altı zincir ile başladım. Şimdi ben parçalarımı örüp bitirdim. Küçük bir parçadan göstereceğim. Mia dur kızım. Yan körüklerinden göstererek başlayacağım. Bakın yan körüğü şöyle biraz yakınlaştırıp daha net görmenizi sağlayayım. Biraz açık renk olduğu için umarım zorlanmazsınız görmede ama bu renkle örecektim. Mecburen açık rengi tercih etmek zorunda kaldım o yüzden. Şimdi yan körükleri on beşer zincirle başladım. yirmi bir sıra ördüm. Komplesi aynı şekilde örülüyor. Gayet kolay ve şık bir model. on beş zincir olarak başlayacağım. Şöyle ilk önce bir zincir yaptım, bunu saymıyorum. Düğüm yapıp sıkılıyorum bunu. bir,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş.
Şimdi on beş zincirimi çektikten sonra ilk üç sırası farklı, dördüncü sıradan itibaren üçüncü sırayı takip edecek şekilde devam edecek. Şimdi her zincirimin içerisine bir sık iğne yapıyorum. Zincirime batırıyorum tığımı, bir ilmek doluyorum. Zincirimin içerisinden ilmeğimi çıkarıp ikisini bir alıyorum. Zincirime tığımı batırıyorum. Tığıma ilmek dolayıp çıkartıp ikisini bir alıyorum. Her zincirimin içine bu sırada normal sık iğnemi birer tane batarak yapıyorum.
Evet, bütün zincirlerime birer tane batarak sık iğnemi yapıyorum. Örerken şöyle biraz yuvarlanıyor, çekiştirerek düzeltebilirsiniz.
Evet, ben son zincirimin içerisine geldim. Şimdi yine tığımı batırdım, ilmek çıkarttım, ikisini bir aldım. Genelde şunu hep içeriden yürütmeyi başlarda size göstermeyi unutuyorum. Şimdi unutmadan bunu göstereceğim. Son sık iğnemi yaptıktan sonra buradaki fazla ipi şuradaki ördüğümüz ipin üzerinden atlatıp arkaya alıyoruz. Bir zincir çekerek arkaya dönüyoruz. Her sıra sonunda mutlaka bu bir zincirimiz var. Şimdi ben bir zincirimi çektim. Arkaya döndüm. Şimdi bu ikinci sıramızda bütün tepe noktalarını arka başağı olacak şekilde batacağız. Bakın. Şöyle açık renk olduğu için daha e, net göstermeye çalışacağım. İkili başağımız, tepe noktamız.
Biz ikisine değil, arka tarafta kalana batıyoruz her defasında. Yalnız şu ipi aradan yürütmek istediğim için şöyle buradaki fazla olan ipimi de tığımın üstüne alarak ilerleyeceğim. Arka başağıma battım. İlmeğimi doladım, çıkarttım, sık iğnemi yaptım. Aynı şekilde bakın arka başağıma battım. Şuradaki ip fazlalık olan ip. Onu hiç saymıyoruz. Başağıma battım, ipimi çıkarttım, ikisini bir aldım ve sık iğnemi yaptım. Arka başağa batıyorum, ilmek çıkartıyorum, ikisini bir alarak sık iğnemi yapıyorum. Arka başağa battım, ilmek çıkarttım, ikisini bir alarak sık iğne yaptım. Ben biraz ilk başlarda örerken bu fazla olan ipi biraz çekiştirip orayı tam sıkılamak istediğim için çekiştiriyorum. Şimdi şurada iki ilmek daha yapıp burayı düzelteceğim. Arka başağa battım. Fazla olan ilmeğim yine tığımın üzerinde, üzerinden örerek gidiyoruz. İçeride kaybediyoruz. Tekrar arka başağa battım. İkisini bir aldım. Arka başağa battım. İkisini bir aldım ve ördüm. Şimdi içten yürüttüğüm bu fazlalık ipi çektiğim için şurada bir kasma yaptı. Bu kasmayı istemediğim için şimdi iki tarafını tam ters tarafa doğru hafifçe çekerek orayı düzeltiyorum. İp de içeride bakın tamamen saklanmış, gözükmemiş oluyor. Şimdi bu sırayı dediğim gibi sadece şu şekilde arka başaklara batarak örmeye devam ediyorum. Model kurulumu üçüncü sıradan sonra tam olarak oturmuş oluyor. Evet. Dediğim gibi her sıra sonunda son sık iğnemizi yaptıktan sonra mutlaka bir üst sıraya çıkarken bir zincirimi çekiyorum. Her seferinde aynı tarafa döndürüyorum örgümü. Şimdi şöyle göstereceğim. Burası çevirdikten sonra arkada kalan yüzümüz. Bakın şimdi yine ördüğümüz yerin arka başağına batıyoruz. Bir de altta kalan, bakın şurada ikili çizgi var. Aslında ben bu modeli birçok çantamda taban ya da körük olarak kullandım. Daha önce de bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Ama tabii ki şimdi bu çantada yapmayınca anlaşılması birazcık zor olmuş olabilir. O yüzden tekrar gösteriyorum. Bakın burada iki tane alt alta gelen çizgilerimiz var. Şu alttakine değil zaten, şu üsttekine, yani bakın tekrar göstereceğim. Şöyle tutayım. Arka başağıma batıyorum. Arka başağımın hemen altındaki uzun çizgiye batarak ikisini bir alıp bir sık iğne yapıyorum.
Bir yana geçtim. Arka başağa battım. Hemen altında denk gelen çizgiye, yani bir önceki sıradaki yine arka başak gibi düşünelim bunu. İkisine bir battım. Tığıma ilmek doladım. İkisinin bir içerisinden çıkarttım ve ikisini bir alarak sık iğnemi yaptım. Bundan sonra bütün sıra komple bu şekilde ilerleyecek. Arka başağa battım. Alttaki hemen gelen yine arka başak çizgisine battım. İkisinin bir içerisinden ilmek çıkarttım. İkisini bir örerek sık iğnemi yaptım. Bakın. Umarım net bir şekilde de gözüküyordur. Arka başağa batıyorum. Hemen altındaki çizgiye batıyorum. İkisinin bir içerisinden ilmek çıkartıp ikisini bir örerek sık iğnemi yapıyorum. Eliniz alıştıktan sonra hızlı hızlı ilerliyor model. Evet. Şimdi ben bu sırayı bitireyim. Bir üst sırayı tekrar beraber birazcık yapalım. Sonrası zaten dediğim gibi model hep aynı şekilde ilerlemeye devam edecek. İlk birkaç sıra birazcık elinizi yorabiliyor tutarken ama sonrasında dediğim gibi tıkır tıkır ilerleyen bir model. Arka başak, alttaki arka başak çizgisini ikisini bir alıyoruz. Sadece şurada söylemek istediğim bir şey var sonda. Şu en sondaki başağımız birazcık arkaya gizlenebiliyor. Onu unutmayın. Bakın ikisini bir aldım. Son sık iğnemi de yaptım. Şimdi bir üst sıraya çıkarken olduğu gibi, her zaman olduğu gibi bir zincirimi çektim ve aynı tarafa döndürdüm. Arka başağa batıyorum. Hemen altta gelen yine arka başak çizgime batıp ikisinin bir içerisinden geçirip tığıma ilmek doluyorum. İkisini bir alıyorum. Arka başağa batırıyorum. Hemen alt noktasında denk gelen yine arka başak çizgime batırıp ikisinin bir içerisinden ilmek geçirip ikisini bir alarak sık iğnemi yapıyorum. Bundan sonraki bütün sıralarda istediğimiz uzunluğa gelene kadar aynı şekilde ilerleteceğiz. Şimdi ben bunu birazcık örüp ilerletip beraber örerken e, nasıl ilerlemişiz? Diğer ördüklerimden bir farkı var mı? Değişiklik var mı? Onu göstermek istediğim için, aklınızda soru ka- işareti kalmasını istemediğim için hemen bunu birazcık örüp diğerleriyle bir karşılaştırma yapacağız. Sonra dikimini beraber bitireceğiz.
Evet, birazcık örüp geliyorum. Evet, şimdi şöyle bakın. İkisinin de arka sırası. Umarım net bir şekilde de gözüküyordur. Şöyle çevireyim hemen. Evet, ikisinin de bakın ön sırası. Şöyle göstereyim hatta. Aynı bu şekilde dediğim gibi komple hepsini devam edeceğiz. Gövdesini otuz altı zincirden, körük kısmını on beşer zincirden başladığımı söylemiştim. Şimdi metremi de getirdim. Biraz önce unutmuşum. Metremi de getirdim. Tam olarak ölçüm nedir? Bunu göstereceğim. Körüğümün eni sekiz buçuk santim. Uzunluğu ise şöyle hemen bakalım. Uzunluğu da dediğim gibi on yedi santim. İki tane sekize on yedi santim olacak şekilde iki parçamızı örüyoruz. Hemen şuradan ana gövdemizi de uzunluğu ve şöyle bir ölçelim. Bu arada ben bunu, e, ördüm, ipimi kestim. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi bu yanlarını diktiğimizde eğer ki kapağı üst kısmına gelecek yeri fazla kısa gibi gelirse, e, birkaç sıra daha öreceğim. Ama gözüme fazla uzun gibi gelirse de birkaç sıra sökeceğim. elli beş santime yirmi bir santim. Anneciğim ipi nereye götürüyorsun kızım? Gitme, gel. Ben bunların hiçbirisini bakın şöyle göstereyim. Hepsini normal bir üst sıraya geçecekmiş gibi bir zincirini yaptım ve ipini kestim. Bir zinciri yaptıktan sonra ipi şöyle kesip alıyorum. Burayı bir sıkılıyorum. Bunu da aynı şekilde. Sadece gövdesini dediğim gibi eğer uzun olursa kısaltacağım, kısa olursa uzatacağım dediğim için burayı tam olarak, e, düğümlemiyorum. Burası kalacak. Zaten üstte kalacağı için burayla bir herhangi dikme işlemimiz olmayacak. Şimdi hemen gövdelerden birinin nasıl dikiyoruz bunu göstermek istiyorum. Şu şekilde içeriye getireceğim yer burası. İp bağlama noktalarım bu iç kısımda kalıyordu. Ona göre bitirişimi yaptım. Şimdi şu ilk başladığımız yerdi. Burası da bitirdiğimiz yeri de bakın şimdi şöyle birazcık geride kalıyor gibi. Zaten bunu ördüğünüzde çok daha net bir şekilde göreceksiniz. İki katlı gibi ördüğümüz için bu taraf batmadığımız başakların olduğu taraf. Burası da ilk başladığımız taraf. O yüzden iki tarafı da birbirine denk getirip burayı kapağın Kapak burası düşünün şöyle. Kapağın iç kısmında bırakacağım. Şimdi muhtemelen diyeceksiniz ki bu parça çok uzun değil mi? Hayır değil. Hemen onu da şöyle göstereyim bakın. Şimdi iki parça birbirine dikilecek. Hatta şöyle göstersem daha iyi olur. Şimdi bu şuraya dikileceğinden dolayı gayet iyi denk gelecek. Şimdi hemen burayı nasıl dikeceğiz onu göstereyim.
İlk önce şuradaki ipi bir saklayalım. Şu iki katlı gibi dediğim için buranın arasından bakın şöyle, umarım çok parlamıyordur. Şöyle sık iğnelerimizin altından burada bir saklama işi yapacağız. Şöyle aralardan tığımı geçiriyorum. Bu ipi buradan şöyle çekip alıyorum. Birkaç sıra daha şöyle birkaç sık iğne daha geçirip oradaki kalan fazla sık fazla ipi kopartacağım. Evet. Bakın. Şöyle biraz çekeyim. Şimdi burayı kesiyorum. Şöyle. Yani ne kadar desem çok azıcık. Şurada çok azıcık pay bırakıyorum. Ya- yakacağım kenarını. Yakacağım kenarını o yüzden. Şimdi burayı kestim. Hemen şurada kalan ipin ucunu yakıyorum. Şöyle bir iki tur kenara çeviriyorum. Şöyle çekiştirerek arada kalmasını sağlıyorum.
Şimdi öncelikle parçalarımızın içeride kalacak ve arka tarafa denk geleceğimiz taraflarını ayarlamamız gerekiyor. Şimdi bu taraf benim iç kısmım olacak demiştim. Bunda da aynı şekilde ona göre içe ayarlayıp dikmeye başlayacağım. Evet, şimdi neye göre ayarladım? Bakın burası benim körüğümde en son kesip birleştirdiğim kısım. Burayı ilk başlangıç noktama getiriyorum. Düzü düzüne, yani tersi de tersine bakmış oluyor. Şimdi ben ipimi ayarladım şöyle uzunca. Buraya bir düğüm attım. Bu düğümü içeride, sonra kalan parçasını saklayacağım. Şimdi bu örgülerimizin yanında kendi örgünüze baktığınızda hemen şöyle şu küçük parçadan göstereyim. Bakın kenar kısımlarında şöyle V şeklinde ikili olan, umarım net gözüküyordur, boşuna çekmemişimdir. Kenarlarında şöyle ikili ilmekler var. Bakın her kenarda var bu. Bu ikili ilmeklere karşılıklı olarak batarak birleştirmemizi yapacağız. Şimdi öncelikle ipim içeride kalsın istediğim için şu büyük parçamın iç kısmından dışarıya doğru takacağım.
Bakın şu ilk başladığım noktadan iğnemi batırıyorum. Şöyle çekip çıkartıyorum. Dediğim gibi burası içeride kalacak. Hatta bunu şöyle çevirirsem çok daha rahat gösterebilirim dikme işlemini. Şimdi buradan içeriden batırdım. İğnemi dışarıya çıkarttım. Dediğim gibi her ikiliye batarak karşılıklı çıkartacağız. Şimdi bu taraftan çıkarttığım için öncelikle karşı tarafa geçeceğim. Dış kısımdan batıp kendime doğru çekeceğim iğneyi her seferinde. Şimdi önce burayı bir çektim. Evet. Şimdi ikinciye geçiyorum. Bakın ikinci V gibi duran ikili ilmeğim burada. Buradan batıp tam karşısına denk gelen yine V gibi duran ikili ilmeğime batırıyorum. Hemen şöyle ipimi de çekip çıkartıyorum. Evet. Şimdi şu şekilde birazcık daha yakına aldım. Sanırım tam gözükmemiş çünkü. Evet. Bakın şimdi şurada ikili, üçüncüye geçtim. V var. Hemen buraya battım. Ve bunun karşısındaki yine şuradaki ikili V'ye batıyorum. Bakın. Bu taraftan batırıp kendime doğru çekiyorum her seferinde. Bakın bu taraftan batırdım. Kendime doğru çektim. Burayı şöyle çekerek bir dikiyorum. Çaprazlama dikerek bitiriyoruz yani. Şimdi tekrar. Bakın yine arka taraftan batırıyorum ikili V şekli gibi olan yere. Hemen kenar kısmındalar zaten. Yani şu an net olarak videoda renginden dolayı gözükmüyorsa bile kendi ördüğünüz elinizde olana şöyle bir baktığınızda bu çok net belli olacak zaten. Dediğim gibi arka taraftan batırıyorum. Kendime doğru çekerek dikme işini devam ettiriyorum. Bakın yine arka taraftan batırıyorum. Kendime taraftan karşı yani körük kısmından batırıp çekip çıkartıyorum.
Bütün dikme işlemimiz bu şekilde devam edecek. Şimdi ben şuraya kadar geleyim en azından. Sonrasını yine beraber devam edelim. Evet, ben şimdi bu köşeye kadar diktim. Bakın hiç farklı ya da işte dikildiği bile belli olmuyor. Hem aynı renk ip olduğu için hem de gösterdiğim şekilde dikince hiç o şekilde e, bu değişik farklı bir görüntü ortaya çıkmıyor. Şimdi burası bizim dediğim gibi yan körüğümüzdü. Şimdi bunu şu şekilde katlayıp yani şu şekilde tutabilirsiniz aslında. Hemen bu köşede bakın batmadığımız ilk gelen ikili V noktamız var. Buraya batıp körüğümüzün de aynı karşısına gelen yere batmış olacağız şimdi. Hemen şöyle birkaç tane de buradan gösterip bir yana atlayacağım. Bakın bir sonrakine geçtim. İkili V şeklinde olana batırdım. Hemen karşısına gelen ikiliye batırıp bu noktadan çıkıyorum. İğnemi hep dış kısımdan batırıp kendime doğru çekiyorum dikim işlemini yaparken. Bütün dikim bundan ibaret olacak. Bir yana geçtim. Hemen yandaki şu V'ye battım. Hemen karşısında gelene, böyle karşısına gelen yere batıp çıkartıyorum. Evet, şimdi körüğün son battığım noktasına geldim. Bir yana geçtim. Bakın şurada. Bir yana geçtim. Yine dışarıdan battım. Kendime doğru çıkartıyorum. Şimdi burayı çekip tekrar bir göstereceğim. Ee, şimdi bana e, açık renkle yaptığım için kızanlarınız olacak ama bu rengi yapmak zorundaydım. Eğer gözükmüyorsa dediğim gibi size e, anlattığım gibi bakın şu kenar kısımlarında kalan, tığla göstereyim hatta. Şu kenar kısımlarında kalan ikili V gibi olan yerlerimiz mevcut. Zaten siz kendi örgünüzde örgünüzü şöyle yan çevirdiğinizde eğer gösterdiğim gibi doğru ördüyseniz e, bunu görmemeniz mümkün değil. Onun için lütfen kızmayın bana. Açık renk yap-, yapmak zorundaydım maalesef ki. Genelde buna çok dikkat ediyorum. Ama bazen bu şekilde denk gelebiliyor. Şimdi sondan çıkarttım. Şimdi hemen şöyle göstereceğim. Hemen bu kısmını da şu kısmıyla dikeceğim. Artık hep aynı şekilde dikim yapacağım ama diktiğimizi varsayarsanız bakın.
Hemen şu şekilde bakın köşeleri falan gayet muntazam olacak. Evet, şimdi buranın da dikildiğini düşünürseniz bakın çantamız artık oturmuş olacak şöyle. Diğer yan tarafındaki körüğü de gösterdiğim gibi aynı şekilde dikip gideceğiz. Evet, şimdi bir de çantamı şöyle daha yakından içini de göstereyim. Astarı çok başka bir konu olduğu için eğer çok istek gelirse astarlamayı da ilerleyen zamanlarda gösterebilirim. Şöyle küçük bir askı kullandım. Daha el çantası gibi. Omuzluk değil de daha kol çantası gibi. Şöyle küçük bir süs aksesuar kullandım. Bakın burada da biraz daha farklısı var. İstediğiniz şekilde beğendiğiniz aksesuarları alarak kullanabilirsiniz. İki adet mıknatıs taktım. Yani bir tane ortadan da takabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Benim buradakinde sadece bir tane ortada vardı. Şöyle bunu takalım. Şöyle bakın ben bir de astar yaptım. Hatta birazcık da büyük yapmışım. Tam da oturtturmamışım içerisine. Normalde çantamızı bu şekilde dikdörtgen kullanabilirsiniz. Ama ben şöyle yanlardan ortadan bastırıp şöyle tekrar göstereyim. Bakın ben bu şekilde daha çok beğendiğim için böyle, bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu sefer açık renk tercih etmek zorunda kaldım. Umarım sıkıntı yaşamadan güzelce örebilirsiniz. Modeli diğer çantalarımın tabanlarında da, e, kullandığım için oradaki farklı renklere bakarak da devam edebilirsiniz.